12 senedir sürekli olarak işkence ve tecavüze uğradıktan sonra eşi Ramazan İpek'i öldüren Melek İpek'in tutuklanması sonrası Bolu Kadın Platformu üyeleri öncülüğünde bir araya gelen kadınlar İpek'e gönderdikleri mektuplarla kadına yönelik şiddete tepki gösterdiler.
8 Ocak günü evli olduğu erkek tarafından
Bolulu kadınlar son yaşanan Melek İpek gündemi sonrasında sosyal mesafe ve maske kuralına uygun bir şekilde İzzet Baysal Anıtı önünde basın açıklaması gerçekleştirdi. Açıklamada kadına yönelik şiddete karşı örgütlü mücadelenin yükseltilmesi gerektiği ifade edilirken Melek İpek'in işkenceci eşini öldürmesinin öz savunma olduğu ve öz savunmanın hak olduğu vurgulandı.
savunma haktır. Melek İpek serbest bırakılsın. 8 Ocak günü evli olduğu erkek tarafından çocuklarının gözleri önünde saatlerce işkence gören, kendisini ve kızlarını yaşatmak için Ramazan İpek'i öldürmek zorunda kalan Melek İpek tutuklandı. Kadına karşı şiddeti çözmeyen, yasaları uygulamayan, kadınları bu çaresizlik ve şiddet döngüsüyle baş başa bırakan devlet tarafından söz konusu kadınlar olunca korumayan yasalar tarafından tutuklanmıştır.
Platform adına bir basın açıklaması yapan Eğitim Sen Bolu Şube Sekreteri Ceren Can Perçin, iktidarın, tarikat ve cemaatlerin feshetmeyi tartıştığı İstanbul Sözleşmesi'nin gereklilikleri uygulanmış olsaydı kaybettiğimiz binlerce kadın bugün hayatta olacak dedi. Gerçek adaletin yerini bulmadığının altını çizen Ceren Can Perçin, adalet aramaktan vazgeçmeyeceklerini söyledi.
Aylin Sözer, Selda Taş, Vesile Dönmez, Betül Tuğluk, Selma Taşkömür, Vildan İnce, Aleyna Yurtkölesi. Biz hayallerinden ve hayatlarından koparılmış kadınların mücadelesini yaşatmaya çalışıyoruz. Aleyna Çakır, Nadira Kadirovaya, Gülistan Doku, Duygu Delen, Rabia Naz. Etkin soruşturma yürütülmediği için, şüpheliler korunduğu için gerçek adaletin yerini bulamadığı açık bir yara gibi duruyor ortada. Biz kadınlar insan kalma ısrarıyla sormaktan, bu yaraları kapatmaktan, gerçek adalet aramaktan vazgeçmeyeceğiz.
Perçin, İstanbul Sözleşmesi'nin gerekliliklerinin uygulanmadığını belirtti.
Hedef haline getirdikleri İstanbul Sözleşmesi'nde yer alan toplumsal cinsiyet eşitliği kavramına yönelik en üst perdeden ifade edilen kadın erkek eşit olur mu? Fıtrata aykırıdır ifadesi, kadının kamusal alanda varlığını tehdit eden, kadını sadece aile içerisinde makbul sınırlarda tutan ve erkek üzerinden tanımlayan, kadın erkek eşitliğini iktidarı için tehlike olarak gören ideolojinin tezahürüdür. Dindar ve kindar nesil yetiştirme hevesiyle çocukların geleceğini dini vakıflara, cemaatlere emanet eden iktidar anlayışının sadece kadın ve çocuklar için değil, tüm toplum ve ülkenin geleceği için nasıl bir tehdit oluşturduğunu en acı şekilde tecrübe ettik.
Yaşanılan kadın cinayetleri karşısında çırpındıklarını, seferberlik ilan ettiklerini açıklayan siyasal iktidar temsilcileri de biliyor ki şiddeti önlemenin en önemli yolu önleyici politikaları hayata geçirmektir.
Perçin son olarak Melek İpek'in bir an önce serbest bırakılması gerektiğini ifade etti.
Biz kadınlar öz savunma haktır diyoruz ve tutuklu bulunan Melek İpek'in bir an önce serbest bırakılmasını talep ediyoruz.
Katılımcı <laughs> teşekkür ederim.